Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün bir kutu açılımıyla beraberiz. Ne almışız bakalım. Ürünümüz geldi, bugün elimize ulaştı. Önce nereden aldığımızı okuyalım. BS Sanal Mağazacılık Ticaret Limited şirketinden aldım arkadaşlar. 15 lira fiyatı var. Ekstradan 7 TL kargo ücreti var. Yani 21-22 liraya geliyor. Bunu şöyle atalım. Kağıdımız da kalsın. Ta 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 ta. Neymiş? Manuel mangal fanı. Artık mangal ateşini arkadaşlar böyle böyle yerlemenize gerek yok. Böyle çevirdiğimiz zaman püfür püfür mangalımız sönmeden alevlenecek. Geçen gün pandemi süreci bitti. İstanbul'a sokağa çıkmak serbest oldu. İlk hafta sonu ne yaptım bilin bakalım. Tabii ki de mangal yaktım. Biraz uğraştım tabii yellerken. Yelpazeli. Dedim bunun daha pratik bir şey olması lazım. Daha pratik bir şey derken mangal fanı diye araştırdım internette, böyle bir şey buldum. Bunun arkasında motorlu olanı da var. Manuel hariç. Yani direkt tuşuna basıyorsunuz, üflüyor. Ama ben şu anda manuelini almayı tercih ettim. Bir deneyeceğim bakalım nasıl, mangalda nasıl iş görüyor mu? Büyük ihtimalle görür. Sadece şu borusu birazcık kısa. Ona tabii ben ilaveten ekten bir şey yapacağım. Boruyu uzatacağım. Boruyu buraya takıyoruz arkadaşlar. Olayımız bu. Buradan çevirdikçe o güzel de hava veriyor. Bu kadar kendinizi yormadan püfür püfür mangalımızı yenileyeceğiz gibi duruyor. Alet çok basit bir şey. Burada çevirme kolu var. Zaten mevcut. İsterseniz çıkartabiliyorsunuz. Burada içinde pervane var. Pervane döndükçe buradan mangalımızı yenilemeye başlıyor. Yalnız gerçekten güzel bir şey. Şöyle bir test edelim bakalım. Şu camı çerçeveyi kapatalım.
Tam da cereyan yapmasın. Çalışıp çalışmadığını kontrol edelim. Bir saniye. Şöyle kağıdı katlayalım ki rüzgarın vurduğu zaman hareketini görün. Şu anda çok az. Yani böyle çeviriyorum, çevirmiyorum tarzında bayağı güzel hava veriyor. Ben aslında bunu şurasına motor takıp ekstradan şurayı pille besleyip tuşlu yapmayı düşünüyordum ama bu da büyük ihtimalle iş görecek. Hem de bayağı bir iş görecek. Gayet iyi. Çok hızlı yaparsak ne oluyor? Bayağı iş görüyor. Güzel. Bu da böylelikle mangal fanımızın kutu açılımı olsun. Şu şekilde. Ortalama kaç santim bunun boyu? Alacak arkadaşlara yardımcı olayım. Şöyle ölçelim. 19 santim ham boyu. Ucuna taktığımız zaman ortalama 23 santim, 25 santim ne geliyor? 23,5 santim. Şuradaki askı aparatıyla beraber ölçersek de zaten 24,5-25 santim falan. Tutamacı 9 santim. Rahatlıkla tutabiliyorsunuz. Güzel. Ben bunu daha böyle daha küçük, daha portatif bir şey zannettim. Acaba çevirebilir miyim burasını? Sesi biraz fazla geliyor da şeyden. İçinde 4-5 tane çarklı sistem var. Burayı ne kadar az çevirirsen pervane o kadar çok dönüyor. Yok öyle değil. Çarklı sistem yapmışlar ki az turda pervane daha çok dönsün. Yani sizi yormasın. Burada iki tur çevirirken mesela pervane buradan 6-7 tur birden dönüyor. Ne kadar hızlı çevirirsiniz o kadar da hızlı rüzgar veriyor. Ben çok beğendim, hoşuma gitti. Hani kalite olarak, plastik olarak çok aman aman kaliteli bir şey değil ama zaten en nihayetinde hava üfleteceksiniz yani. Bunun borusunu biraz daha uzatıp isterseniz mangalın başına şöyle koyup sabitleyip böyle çevirebilirsiniz. Bu zaten kömür için sokmadan kömürü şöyle mesafeli bir şekilde çeviriyorsunuz. Büyük ihtimalle bu plastik aksamında bir şey olmaz. Tabii çılgınca çevirmezseniz o başka mesele. İş görür mü? Gayet iş görür. Pratik bir şey. Hafif. Toplasan yani böyle 300-400 gram falan yani. Yarım kilo bile gelmez ağırlığı. Çıkartılabilir olması güzel. Buradan ucunu çıkartıp şu şekilde mangala giderken bir karışık yer kaplıyor. Pervane boyutunu söyleyeyim size arkadaşlar. Pervane boyutu 7 santime 7 santim zaten standart. 7.1 yani. Pervane çapı 7 santim. 9 7 daha ne yapıyor? 16 santim işte ortalama. Şu borusu ne kadarmış? 6 santim borusunu ekledim mi? 22-23 santim işte. Osu busu derken 25 santim buluyor. Vallahi beğendim, güzel. Plastiği çok böyle iç açıcı, böyle çok sağlam bir plastik gibi durmuyor ama plastik çok iş görür. Bunu size samimi söyleyeyim. Uzun yıllar mangal körükleyebilirsiniz yani yorulmadan. Yapanın eline koluna sağlık. İnternette ben bunu kendim yapayım diye uğraştım ama var, yapılıyor. Konserve kutularından yapılıyor. Atıyorum CD kabından falan yapıyorlar. Ona tabii ki DC motor takıyor işte 1.5 voltluk, 3 voltluk, 6 voltluk. Peş peşe bağladığın zaman paralel bağlayınca 6 volt, 12 volt falan oluyor. Daha hızlı, daha seri dönüyor. <clears throat> O şekilde de bir şey yapabilirim ama ya 15 liraya şunu yapmaya uğraşmaktansa 15 liraya şunu al, tıkır tıkır kullan. İstersen burasına bunun yerine motor tak, DC motor. Buradan da kablolarla bağla, o şıkır şıkır kendi dönsün yani. Hiç yorulmak istemiyorum dersen. Daha da üşengecim dersen yani. Ben gerçi üşengecim. Benden daha üşengeçler varsa o şekilde yapabilir. Gelelim malzemenin şeyine. Bakın şuradaki çapaklarını temizlememişler. Çok da aman aman bir önemsenecek bir şey değil tabii ki. Sonuçta 10-15 liralık bir mal yani. Şu konuda dikkat edin. Kolay kırılabilir malzeme. Plastik olduğu için mangala giderken kırılmayacak bir şekilde güzel muhafaza ederseniz. Ya yelpaze aldım geçen. 5 lira para verdim yelpaze. 5 mi 7 mi yalan olmasın. Ya 3 ya 5 öyle bir şey. Yelpaze alıp da her mangalda yellerken kırana kadar 15 lira tek sefer şunu alın. Canavar gibi kullanın uzun yıllar bence. Zaten çok portatif, basit, kolay bir şey yapılımı. İnternette zaten mangal fanı diye yazarsanız <clears throat> bunu motorlu şekilde çeviren insanların videosu da var. Onu da izleyebilirsiniz. Belki ilerleyen zamanda ben bunu büyük ihtimalle motorluya çevireceğim ama yine de biraz manuel takılayım bakayım, zevkini yaşayayım. Mangalda birazcık tabii ki yelleme işidir. Onun zaten zevki orada, yellemede. Ama bazen ilk yakışlarda böyle zor oluyor ya. Yelliyorsun, yelliyorsun işte, ne bileyim, çok kolay yanmıyor mangal. Ama bununla tıkır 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 hiç yorulmadan bakın iki parmağımla çeviriyorum.
Gayet güzel, hoş. Gerçekten bunu beğendim. Başarılı yapmışlar. Hem fiyat performans olarak cebinize kesenize dokunmayacak bir şey. Hem de ortama gittiğiniz zaman da <laughs> farklı bir klasınızı konuşursunuz. İnsanlar yelpazeyle ellerken gazete kağıdıyla sen çıkartsın şıkır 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 tertemiz. Güzel, beğendim. Ufak tefek beğendim. Ufak tefek çapakları çupakları var tabii ki. Bu tabii sizin kendi göz zevkinize kalmış. İsterseniz böyle temizlemeyin gibi, isterseniz temizlemeyin. Güzel, beğendim. Hoş. Kendinize iyi bakın. Beni takip etmeyi unutmayın. Şuradan abone olun.